altı yüz üç tane muhtarımızla dostluğumuz var.
altı yüz üç muhtarla iletişim halindesiniz.
altı yüz üç. Evet. Ve bunların önemli kısmı iktidara oy veren muhtarlarımızdır. Birebir yaşıyor onlar. Biz böyle turist Ömer gibi geliyoruz ve gidiyoruz. Ama muhtar mahallesinde kaç çocuk uyuşturucuya bulaşmış?
Evet. Evet, aileleri tanır bilir.
Geçen bir muhtarımızı aradım. İnan telefonla konuşurken gözyaşlarımı tutamadım.
Neden? Ne iletti size?
Gençlik bozuldu.
Evet, çokça çocukların uyuşturucuya bulaşması
Küçük yaştaki çocuk.
çok küçük yaşta ve o hafta sadece kendi mahallesinde dört tane intiharın olduğunu,
Dört intihar.
bir, bir tanesi de benim daha önce o mahalleye gittiğimde bana fotoğrafını da göndermişti. O çocukla fotoğraf çekmiştik. O da intihar etmiş. Yani ne, neyi anla, neyi anlatacaksınız?
Peki siz, peki siz bunları duyduktan sonra, e, elbette hepimiz için çok üzücü bir olay.
Yani nedir yani?
Ama önlem olarak bir muhalefet partisi temsilcisi olarak İçişleri Bakanlığı ile görüştünüz mü, ilettiniz mi, görüşebiliyor musunuz, sorularınıza cevap alabiliyor musunuz?
Efendim?
Ben sormak zorundayım çünkü kusura bakmayın.
Ben şimdi merak ediyorum mesela devletin bir kurumu var, TÜİK. Bu kurum niçin kurulmuştu? Bu kurumda her şeyi göreceksiniz. Dünyanın her ülkesinde öyledir. İntihar eden, işsiz, sorunlu, kayıp çocuk.
Evet.
Bazı ülkelerin ordusunun sayısı yüz bin değildir. Biz on yıl içerisinde bir ordu kadar çocuğumuzu kaybettik. yüz otuz bin. on yıldır soruyorum. on yıl ya kapı duvar. Ya bir cevap verin kardeşim. yüz otuz bininin şunu bulduk diyeyim bari ya. Bir şey söyleyin. Hayır.